Geekin Garage'dan herkese merhabalar. Ben D K. Bugün sizlere Macintosh cihazı üzerinden nasıl P H P ile çalışılır onu öğreteceğim. Tabi başlamadan önce yapmamız gereken birkaç şey var. Bunlardan birisi App Store'dan Bitnami'nin yapmış olduğu MERN Stack uygulamasını indirmek. Uygulama bedavadır. Hemen şöyle bir göz atalım. Bitnami birçok geliştirme araçları yapmış. Bunlardan bir tanesi WordPress Joomla. Hemen biz buradan MERN Stack'i seçerek indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. MERN Stack'i başlatıyoruz. MERN Stack'imizin içinde Manage Servers'a geliyoruz. Burada MySQL Database ve Apache Web Server var. Apache Web Server'ımıza tıklayıp hemen başlatıyoruz. MySQL Database'imizi başlatmaya gerek yok. Bu dersimizde ona değinmeyeceğiz. İsterseniz Mac'inizin içinde olan TextEdit programıyla kodlarınızı yazabilirsiniz. Fakat benim önerim, e, sizlere TextWrangler'dır. Şöyle farkını hemen göstereyim. Burada kodlarımı yazdım. Fakat kodlarımın rengi ya siyah ya da tek renk olarak değişir. Ya da elle hepsini teker teker değiştirmem gerekir. Bu yüzden bunu kapatıyorum. Fakat TextWrangler'da şu hemen sol altta görmüş olduğunuz gibi dünya üzerinde bulunan bütün diller mevcuttur ve yazdığınız kodlar buradan seçtiğiniz dile göre renklenmeye başlar. Hemen P H P'yi seçiyorum. Öncelikle P H P'de H T M L'de olduğu gibi açılış ve kapanış kodlarımız vardır. Eğer hatırlamayanlar için belki göz aşinalığınız vardır. Hemen şöyle değinmek istiyorum. Küçüktür işareti H T M L, büyüktür işareti, küçüktür işareti body. Buraya kodlarım geliyor. Son açtığımı ilk olarak kapatıyorum. Body ve H T M L. Buraya asıl kodlarımı yazdıktan sonra çalışmaya başlayacaktır programım. Şimdi P H P'de de aynı bu şekilde hiçbir fark yok. Yapmamız gereken şeylerden ilki küçüktür işareti koyup soru işareti burada kilit noktamız olacak. P H P asıl kodlar tekrar buraya ve soru işareti büyüktür işareti. İşte açılış ve kapanış kodlarımız sadece bu kadar.
Şimdi bu dersimizde sizlere ekrana bir şey yazdırmayı öğretmek istiyorum. Eğer ekrana bir şey yazdırmak istiyorsanız, eğer değer, yaş, hesaplatma, matematiksel işlemler dediğim gibi ne olursa olsun bu işlemi yazdırmanın kodu echo'dur. Echo yazdıktan sonra H T M L'de olsun birçok dilde gayet kullandığımız çift tırnak ve daha çok C tabanlı dillerde görmeye aşikar olduğumuz noktalı virgülümüzü koyarak araya Geekingarage merhaba yazdırıyorum. Şimdi yapmam gereken tek şey üstünü çizerek Save Selection'a basıyorum. Burada masa üstünü seçiyorum ve ilk adım nokta P H P olarak adlandırıyorum. Hemen masa üstüme kaydoldu. Çalıştırdığımız Bitnami programını açıyoruz. Buradan Welcome sayfasından Open Application Folder'ı başlatıyoruz. Apache iki dosyasının içinde htdocs'a girerek masa üstünde oluşturduğumuz P H P dosyamızı oranın içerisine kopyalıyoruz. Daha sonrasında Safari açarak localhost yazdığınız zaman gayet gördüğünüz gibi otomatik olarak geliyor. Çünkü Bitnami bunu sizin programınıza kuruyor. Burada ilk adım nokta P H P yazarsak Geekingarage merhabayı göreceğiz. Şimdi şöyle kısa bir tekrar yapalım. Hemen üzerinden geçelim. Bitnami programımızı kurduk. Manage server'ımıza geldik. Apache Web Server'ımızı çalıştırdık. Daha sonrasında TextWrangler sayfamızı açtık ve küçüktür soru işareti P H P soru işareti büyüktür işaretiyle açılış ve kapanış kodlarımızı oluşturduk. Daha sonrasında echo çift tırnak içerisinde Geekingarage merhaba ve noktalı virgülümüzü koyduk. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Eğer değiştirmek istiyorsak yaptığımız uygulamayı ilk adım nokta P H P'ye sağ tıklayıp şunun açtan zaten TextWrangler saptanmış olarak gelir. Ve buradan değiştiriyoruz. Ben geldim. Save ediyorum. Safari'den tekrar sayfamı yenilediğim zaman kodum da otomatik olarak değişmiş oldu. Bugün P H P'ye ilk adımımızı attık. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.